Onun ötesinde dediğim gibi her şeye barışçıl gözle bakıyoruz ve bu ülke insanlarının birbirine hasım gibi bakmalarına sebep olan siyasi ideolojik kışkırtmaların da bu ülkeye yapılabilecek en büyük ihanet, hainlik olduğunu e, biliyoruz. Onun için bize saldıranlara, bize kızanlara, bize öfkeyle yaklaşanlara bile gerektiğinde biz zeytin dalı uzatmanın erdem olduğunu e, düşünüyoruz. Şimdi Müjdat Gezen de böyle bir e, insan. Ben, ben nasıl bir kişiliğe sahipsem o da öyle. Hayatını öğrencilerine, sanatına, malını, mülkünü, her şeyini e, onlara adamış olan e, çok değerli bir e, sanatçı, dünya çapında bir mizah ustası, ayrıca çok üretken bir kişilik. Yani arı gibi çalışan bir insan. Benim Müjdat'a hayranlığımın en önemli nedenlerinden biri hiç durmadan üretmesidir. Çalışır, beş dakikayı boş geçirmez. Şimdi bu arkadaşım benim geçenlerde biliyorsun elim yandı, vücudum yandı falan.
Evet.
O on dört günlük eve kapanma zorunlu istirahat dönemimde bir gün bile beni aramamazlık etmedi. Her gün aradı. Dostluğun, arkadaşlığın ne demek olduğunu, gerçek arkadaşlığın böyle çok zor anlarda ortaya çıktığını ve sadece güzel günlerde değil, insanın acılarında da dostun hemen yanı başında olduğunun bilinmesinin hayat için çok büyük bir kazanım olduğunu gösterdi bana.
Abi Müjdat Gezen'le birazcık anılarınıza devam etsek.
Müjdat'la ilgili çok hoş bir anekdot paylaşayım seyircilerimizle. Müjdat Mısır'a film çekmeye gitti. Piramitlerin olduğu bölgede bir çekim yapacaklar. E, Müjdat işte kamerayı nereye yerleştireceğine karar vermek için sağa sola e, koşuştururken birden <laughs> oradaki Sphinx, <laughs> dev Sphinx kalkıyor, <laughs> bağırmaya başlıyor. Müjdat abi, Müjdat abi, bunca asırdır neredeydin? <laughs>
Müjdat abiye de buradan çok selam söyleyelim.
Tabii sevgilerimizi gönderiyoruz.
Aynen. Evet ve sizin Antalya'da bir anınız var.
Şimdi Kadir'ciğim, Türkiye'de bir tarihte altın ithali serbest değil. Fakat kapalı çarşıda külçe külçe altınlar satılıyor. Polis arada bir baskın yapıyor ve deniliyor ki bu külçe altınlar Anadolu'dan gelen takılar ve ziynet eşyaları. Biz onları eritiyoruz, külçe yapıyoruz. Yani bunlar İsviçre'den gelmiyor, burada e, külçe haline getiriliyor. Dolayısıyla kaçak bir mal yok bizde diyorlar ve polis de e, tamam diyor.
Fakat işin aslı öyle değil. İşin aslı şu. Türkiye üzerinden uyuşturucu gidiyor. Türkiye köprü biliyorsun. Asya'dan gelen uyuşturucunun köprüsü. Batı'da satılıyor uyuşturucular. Paralar toplanıyor. İsviçre'de bunu aklayan e, kuruluşlar var. O tarihte ama. Daha sonra İsviçre e, bu yolu tıkadı. Kuruluşlar var. Bunlar uyuşturucu parasını altına çeviriyorlar. Altınlar külçeler halinde Sofya'ya giden uçaklara yerleştiriliyor kolilerle. Ben bunların hepsini görüntüledim. Hepsini çektim. Sofya'dan da İstanbul'a gelen otobüsler var. Onların Zula tabir edilen gizli bölmelerine yerleştiriliyor külçe altınlar. Zaten yol da ayarlanmış vaziyette rüşvetle hmm. ve kapalı çarşıya kadar salimen altınlar geliyor ve baskınlarda da işte dediğim yalan söyleniyor. Şimdi ben bunu çektim, yayınladık Hürriyet Gazetesi'nde sürmanşet, bomba gibi haber e, ve bu altın kaçakçıları, uyuşturucu babaları, oradan Türkiye'ye döviz indirenler felaket telaşlandılar. Sonra da zaten e, bir süre sonra Özal altın ithalini serbest bıraktı. Ve e, bizi ortadan kaldırmaya karar verdiler. Allah rahmet eylesin Hürriyet'in genel yayın yönetmeni Çetin Bey. Dedik çok ciddi ihbarlar geliyor. Bunu ciddiye almak zorundayız. Sen şimdi bir hafta Antalya'ya git. E, hiç kimseye söyleme. Bizim Hürriyet'in Antalya bürosuna da haber verme. Orada bir otelde saklan. E, ben sana zırhlı araç alayım, koruma polisi çıkarttırayım. E, zaten bir hafta sonra bunların öfkesi geçer. E, daha e, farklı yöntemlerle biz çalışmamıza devam ederiz dedi Çetin Bey. Ben hakikaten gittim. Giderken de T R T'de çalıştığım için tanınıyorum tabii. Ekrandan herkes beni biliyor. Hürriyet'te o tür haberleri yaparken tanınmamak için takma sakal, takma bıyık ve saçlara sıkıldığında simsiyah yapan ama yıkanıldığında çıkan sprey boya aldım. O da çantamda. Tebdili kıyafet çantası diyoruz biz buna. Gittim Antalya'ya yerleştim e, Kemer'de bir otele. Şimdi ilk gün e, geçti. Ama o arada tatil yapanların şuh sesleri, neşeli sesleri, suya atlayanların çıkardığı sesler, cıvıltılar, müzik sesleri, akşam danslar falan. Yani insan e, odada kendisini hücre hapsindeymiş gibi hissediyor. Baktım çok sıkılacağım, bir hafta geçmeyecek. Aklıma benim tebdili e, kıyafet e, çantası geldi. Ve bir araba kiralarım, sakalı bıyığı takarım, dışarıya çıkarım, arabayla dolaşırım diye düşündüm. Hakikaten sakalı taktım, bıyığı taktım. Böyle o topkan e, gözlükler, bir golfçü şapkası. Ben aynada kendimi zor tanıyorum. O kadar değiştim. <laughs> Arabayı da çağırdım. İndim aşağı, bindim, kontağı çevirdim. Aa ne göreyim? Benzin deposu boş. Halbuki depolar dolu teslim edilir. Unutmuşlar.
Ben dedim ki herhalde bu beni bir yakındaki benzin istasyonuna kadar, akaryakıt istasyonuna kadar götürür. Orada fullerim depoyu, gezerim dedim. Hakikaten yanaştım bir e, istasyona. Pompacıya sesleneceğiz. Yaklaştı pompacı. İş dışarıya da çıkmıyorum. Sesimi de kalınlaştırdım. Fulle kardeşim dedim, fulle. Çocuğun reaksiyonu şu oldu. Peki Uğur abi. <laughs> Bütün hayallerim yıkıldı. Bütün hayallerim yıkıldı ve doğruca otele çektim ben tekrar arabayı. İstanbul'da da eroin satılan, uyuşturucu satılan yerlerde pazarlık yapıyoruz. Yine ben sakal, bıyık ve sa- saçlarım siyaha boyanmış vaziyette. Namık Koçak diye bir arkadaşımız da gizlice teleobjektifle fotoğraf çekiyor. Yine Hürriyet için yapıyoruz. Fakat Süleymaniye'de böyle büyük duvarlarla çevrili bir eski konağın bahçesindeyiz. Namık da duvarın tepesine çıkmış, oradan çekiyor. Objektifi gördüler bunlar. Ve bir kişi hemen Namık Koçak'a doğru. Koç Namık tabanları yağladı, kaçıyor. Benim pazarlık yaptığım esas satıcı da, baronu da bıçağı çekti, bana saplayacak.
Ha.
Hatta şöyle bir hamle yaptım, <laughs> geriye çekti. Ben de tabii tabanları yağlayıp böyle dünya rekoru kıracak hızla Vefa Bozacısı'na doğru kaçıyorum Süleymaniye'de. Bir ara yalnız rüzgardan benim bıyık gider gibi oldu. Şöyle döneyim de yakalayayım dedim. Adamla göz göze geldik. Adamın reaksiyonu. Aa Uğur abi sen miydin? <laughs> Bıçağı koydu beline. Abi gel sana çay ikram edeyim dedi. <laughs> Ay. Gülerek anlatıyoruz ya.
Aynen.
Yoksa doğuracaktı adam beni.
Süper değil mi? <laughs>
<laughs>
Abi ben çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Süperdi. Çok güzel bir anıyla kapattık değerli izleyiciler. Maksat Muhabbet Olsun da bu hafta duayen gazeteci Uğur Dündar abimiz konuktu. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.